Yurt dışında yaşamak gibi düşüncen var mı? Varsa gerekçeleri neler?
Yurt dışına e, sadece kendimi geliştirmek için giderim. Bir müddet sonra ülkeme döneceğimi zannediyorum. Çünkü biraz milliyetçi bir insanım. Hepimiz gidersek bir zaman sonra kimse kalmayacak. Sonra tarih olup, tarih olup yok olacağız yani bence. O yüzden hiçbir gencin gidip tekrar dönmemesini istemem. Eninde sonunda gelmeleri lazım. Çünkü hepimiz gidersek kim kalacak? Biz yeni nesiliz. Kötü olur yani bence.
Ki e, yerli otomobil hakkında ne düşünüyorsun?
Türkiye için iyi bir başlangıç. Ama geliştirilmeli tabii. Tasarımı güzel, tasarımını beğendim. Tabii ki bir de bizim ilk araba, aracımız olduğu için ki olmasına göre çok iyi, bayağı iyi bence. Ülkeme de fayda sağlamak için alırım yani.
Türkiye'nin İHA ve SİHA teknolojisinde geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsun?
Bu konu savunma alanında bayağı ilerleme kat etti. Yani önceden daha çok çabalayıp daha çok zaman harcayacağımız şeyleri çok aza indirdik. Güzel bir ilerleme kat ettiğimizi düşünüyorum yani. Özellikle Doğu bölgesinde çok çok işimize yaradı bu şeyler.
Peki e, gençlerin kütüphanelerle ilişkisi ne düzeyde? Mesela hizmete sunulan dijital kütüphanelerden e, ne kadar faydalanabiliyorsun?
Ee, şu anda şu şu anki çağda imkanlarımız fazla olduğu için insan kütüphaneye bile gerek duymadan aslında iş- işini evinden kolayca halledebiliyor. Tabii nostaljik açıdan diyelim, isteyen gidip görebiliyor ama pek gereği kalmadı gibi. Çünkü insan evinden her şeye ulaşabiliyor.
E, dijitalleşmenin seni memnun eden veya korkutan yönleri nelerdir?
Erişilebilirlik meselesine bayağı bir çözüm getirdi. İnsan şu anda istediği her şeye erişebiliyor tabii. Ama kötü bir tarafından bahsedersem de bence bir sınırı yok. Tehlikeli şeyler yaratabilir bence. Tembelleştirmeye de yol açtı bu. Ama dediğim gibi bu kullanmasını bilene yani iyi bir şekilde kullanırsan çok güzel bir şey. Kötü şekilde kullanırsan kötü bir şey.
Dünyanın gidişatı hakkında düşünceniz nelerdir?
Dünyadaki liderlerin oturup beraber bir karar almadığı sürece dünyanın hiç iyi bir yere gideceğini hiç düşünmüyorum. Sonumuz tehlike bence, bekliyor bence.
Gençler dijital haber kaynaklarını güvenilir buluyor mu?
Ee, bence bulunmamalı. Çünkü çok fazla yalan haber olduğu için ve ön alınamıyor yani. Biz de hangi şeye güveneceğimizi şaşırdık ama bence güvenmemeli. Televizyon kanalları biraz taraflı olduğu için ya ister istemez insanlar sosyal medya tarafına güvenmek istiyor. Ama orada da bir vurgun olunca bence güvenilmemeli yani.
E, devletin sunduğu dijital hizmetlerle alakalı ne düşünüyorsun?
Bu tarz içerikler bizim çağımızı çok geliştirdi. İmkanlarımızı kolaylaştırdı. Yani on sene içinde bile çok güzel yerlere geldik bu konuda. Yani kullanmasını bilen için çok güzel imkanlar bence.